Herkese merhaba arkadaşlar, ben Salih Bozkurt. Bugün sizlerle birlikte Reeder'ın W yedi I C model isimli tabletinin kutu açılışını gerçekleştireceğiz. Ee, ürünü Teknosa'dan aldım. yüz altmış dokuz T L'lik e, fırsat fiyatıyla şu anda iki yüz yirmi dokuz T L ve daha belki de daha fazla olabilir. Gördüğünüz gibi kutusu burada. Fatura kısımları falan burada. Aldım. Bugün elim uğraştı ve kutusunu sizlerle birlikte açıyoruz. Evet, şöyle birkaç çentik attıktan sonra kutumuzu Teknosa'yı da buradan tebrik ediyorum. Hiçbir şekilde koruma falan yok kutusunda. Gördüğünüz gibi bodozlama koymuş. Evet. Gördüğünüz gibi tablet oldukça ince ve güzel bir kutusu var. Teknik bilgilerine bakacak olursak, ee, gördüğünüz gibi Windows sekiz bir Intel Atom Z otuz yedi otuz beş G işlemcisi, dört çekirdekli bir nokta sekiz seksen üç gigahertz işlemcisi var. I P S bin dört yüz altı yüz ekran, bir gigabayt RAM. bir gigabayt RAM yeterli olur mu derseniz, fiyatını yüz altmış dokuz T L olduğunu düşünürsek bu fiyat segmentindeki hiçbir Android, e, tabletin veremediği performansı vereceği kesin arkadaşlar. Bluetooth dört sıfırı var. E, on altı gigabayt hafızası var. MicroS, e, en önemlisi de H D M I e, girişi var. E, H D M I verebiliyor mini H D M I ile. Oldukça e, iyi ve sıkıntısız bir şekilde televizyonlarda da kullanabileceğiz. İsterseniz şu e, jelatininden bir e, açalım. Şöyle. Şöyle. Şuradan bir kere taktık. Şuradan bir kere. Şuradan da takalım. Naylon muşambasını açtık. Tabletimizi çıkartalım. Bir iPhone vakası gibi biz de yaşamayalım. Şöyle daha dikkatli çıkartalım. Şöyle. Açamadım ya. Çok ilginç. Ne tarafı açsam o taraf sıkışıyor. Kutu da bayağı geniş. İki elimle as-, abanamıyorum.
Mecbur böyle sallayacağım ve başardım. Oo, burası yumuşak bir sünger varmış, güzel. Şimdi kutuyu açtık. Bizi neler karşılıyor? Bir adet tablet. Tableti şöyle koyalım. Sonra bakacağız. Şurada bir kapağımız var. Kapağı kaldırdığımızda kırmızı bir şekilde lütfen uyarılara uyun diyor. Neymiş bunlar bakalım. Cihazı orijinal şarj aletiyle şarj edin diyor. Cihazınızın şarj ve U S B ucunu dikkatli takın. Esneme veya kasma falan filan yapmayın. Şarj halindeyken kullanmayın. Cihazınızın yüzde yüz şarjdan sonra şarj etmeye devam etmeyin gibi böyle bir kırmızı uyarı kağıdı yapmışlar. Ee, Reeder Shop'tan otuz T L e, dünya kitap, müziği, film falan filan gibi bir kupon çıktı. Artık neyse, otuz T L bir kupon. Cihazın kullanım kılavuzu ve e-mailleri falan filan. Ne e-mail ya? Seri numaraları falan filan. üç G'li model değil bu. Nasıl kullanacağı hakkında kitapçık ve ee, garanti belgesi Select bilgisayarın, o firmanın sunduğu garanti belgesi. Ve şu bölümde ne çıkıyor bakalım. Ha, bir adet e, micro U S B kablosu. Kablonun kalitesine de bakalım. Kablo pek kaliteli durmuyor. Ama bakalım ne kadar gidecek. E, bir adet de şarj aleti. Bakalım kaç amper çıkışında imiş. Onu da hızlı bir şekilde açarsak şöyle Reeder'ın e, beş volt iki amper çıkışında oldukça kallavi, kaba bir <laughs> zaten malzeme kalitesi de iyi değil. Ama şarj aleti yani. Şarj etsin yeter. Mantığıyla yapılmış cihazı. Bu da var. Tabletimize geri dönecek olursak arkadaşlar. Şöyle çıkartalım. Şurada bir uyarı karşılıyor bizi. Lütfen uyarıları okuyunuz diye bir kırmızı etiket. Etiket rengiyle uyarı rengi aynı renkte. Ne yapalım? Şöyle açalım.
Oldukça da güzel paketlenmiş gibi. Ve gördüğünüz gibi Reeder'ın Win yedi I C model tableti. Arkasında kadifemsi bir yüzeyi var. Ee, gerçekten güzel hissiyat veriyor. Önünde koruyucu film çekili. Cam mı olduğunu bilmiyorum. Şu anda film çekili. Ellemeyeceğim de. Film çekili kalsın. Giriş çıkışlarına bakalım. Ses açma, kapama tuşu, güç tuşu, power tuşu. Kulaklık girişi, reset pini, gizli içeride düğme, H D M I, e, mini H D M I çıkışı ve micro U S B girişi ve kart okuyucu yuvası, T F kart okuyucu burada görebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle kameramızı fokuslattırırsak, evet, kart okuyucumuz da burada. Ürün cinsi tablet bilgisayar made in P R C diyor falan filan. Şurada da mikrofonu var. E, alt köşede. Onu dedikten sonra isterseniz ürünü bir açalım. İlk startımızı verelim. Şarjı varsa. Bakalım ne kadar sürede açılıyor. Reeder Deep burada U E F I BIOS <laughs> şeyde dönüyor. Çok, ikonlar çok küçük herhalde. O şeyin dönüşündeki boyuta bakacak olursak. Cihaz hızlı açılıyor diye biliyordum ama sanırım ilk açılışta bu kadar bekledik. Ha, dil ve bölge muhabbetleri geldi. Türkçe, Türkçe, Türkçe Q ileri diyoruz. Lisans anlaşması koşulları kabul edelim. Kişiselleştir, ayarlar, çevrimiçi. Bildiğiniz Windows şu anda arkadaşlar. Gerçekten. Klavyesi falan hep Windows. Bilgisayarın ismi ne olsun? Ee, şöyle bir şey koyayım ben. İleri. Herhangi bir A şu an bağlanmıyorum. Atlıyorum bu adımı. Hızlı ayarlarda kullanacağım. Yine kullanıcı ismi hızlı bir şekilde koyup ayarlarımız kaydediliyor. Ve merhaba yazısı geldi. Bizim için ayarlar yapılıyormuş.
Bunu da öğrendiğimiz iyi oldu. <laughs> Ve şu anda standart bir bilgisayarı format işlemlerinde gerçekleşen tüm adımları tablette gerçekleşiyoruz. Tabletimizin işletim sistemi Windows sekiz bir e, with Bing diye işte e, yüz dolar altı cihazlara ücretsiz olarak verilen e, Microsoft'un <clears throat> işletim sistemi ücretsiz verdiği için zaten ondan bu fiyat segmentlerine kadar indi bu cihazlar. Yani onun için bir Android e, tabletin, bu fiyattaki Android tabletin sunduğu çoklu multitasking'in çok daha fazlasını bize sunuyor. Gördüğünüz gibi bilgisayar, tablet demeyeceğim artık, bilgisayar gibi neredeyse. Şu an açıldı. Buradan masaüstünü göremiyorum ben derken şuradaymış, evet. Şuna bastığımızda ve burada masaüstü gördüğünüz gibi Windows Bing Windows sekiz bir Single Language Build dokuz bin altı yüz. Bu köşede yazı yazıyor ama bunu yazmaması lazım. Şöyle tıkladığımızda şunu da şöyle mesela şöyle taşıyıp özelleştir deyip bu arkadaşı yeniden boyutlandır deyip geniş yaptığımızda gördüğünüz gibi buraya aldık. Ve buna bastığımızda şu an masa üstündeyiz. Internet Explorer'a tıklayıp şu anda Explorer'ı açabiliyoruz. Gayet de hızlı e, sistem. Hızlı arkadaşlar. Bir sıkıntısı yok gibi. Ama sağ tık falan nasıl yapacağız? Onları şu an merak ediyorum. Şöyle basılı tutsam ne olduk? Aa evet, basılı tutsam sağ tık oluyor. Ee, ekran çözünürlüğü diyelim. Tablet bin iki yüz seksen sekiz yüz görüyor çözünürlüğü. Ee, ama ekran çözünürlüğümüz bin yirmi dörde altı yüz. Pek şeylerde e, sıkıntı yok gibi. İkonlar görülebilir gayet. Şuradan kişiselleştir deyip masaüstü simgelerimizi bilgisayar, kullanıcı ve A masaüstümüze getirelim. Dokunmatik ekranında tepki süresi gayet güzel. Sıkıntı yok. Bilgisayarıma girdiğimizde tableti açar açmaz bize altı nokta yirmi sekiz gigabaytlık bir boş alan sunuyor.
Gördüğünüz gibi C sürücüsü altı nokta yirmi sekiz gigabayt boş. Ve toplam anda dokuz nokta doksan dört, on gigabaytın altısı boş olarak geliyor arkadaşlar. Ee, bunu biz, e, recovery bölümünü falan sildiğimizde yaklaşık dokuza kadar boşaltma şansımız var herhalde. Gördüğünüz gibi böyle bir tablet. Şuradan temanızı falan da değiştirebilirsiniz. Çiçekler deyip mesela. İşte gördüğünüz gibi bir bilgisayarda yapabileceğiniz her şeyi yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle isterseniz aramaya, e, Paint açalım. Hızlı bir şekilde. Gördüğünüz gibi Paint'te resim de çizebiliriz. <laughs> Ek, herhangi bir eksi uygulamasını da açabilirsiniz. Böyle böyle. Kapatmak istediğimizde ise buna basıp şuraya basıp oturumu kapat dediğimizde tabletimizin oturumu kapanıyor. Aynı şekilde şuradan bilgisayarı kapat dediğimizde biraz bu uzun yol oldu ama şu an tablet kapandı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kutudan çıkanları şöyle koyalım. Tabi tabletin de kendisi. Böyle kutudan bunlar çıkıyor arkadaşlar. Şurada kendi kutusu. Bugün sizlerle birlikte Reeder'ın W yedi I C modelin isimli, tekrar bakalım yanlış bilgi vermeyelim. W yedi I C model isimli tabletinin kutu açılımını yaptık. İncelemesi de gelebilir arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.